Videoma like atmayı unutmayın. Şimdi hemen geçelim. Bu Emir TRX çarım. Devam ediyoruz. Taş sandığını almayı düşünüyorum yani. İnternet gitti. Aynen alacağım. Taş sandığını almayı düşünüyorum. Şöyle şunu da bir kapatalım. Aynen. Şimdi seni şöyle koyalım. Sana gel. Dur bir de dev koyalım ya. Dev mi koysak ki? Aynen dev koyalım. Şöyle bir dev koyalım arkadaşlar. Buna özel şöyle bir ekranda geliyordur like sayısı. 100 like gelirse çok mutlu olurum. Ama ekranda 100 geliyordur. Hemen şöyle. GG kazandık. <laughs> Hemen. İnternet gitti ya. İnternet neden gidiyor? Bilmiyorum. Bilmiyorum. İnternet bayağı bir gitti ha. Geldi şimdi. Klan sandığı olduğu için. Klan da şurada yanda yazıyordur. Ben şunu açayım şöyle. Klan sandığı başlamış zaten. Klanımızın ismi yani öyle bir isim var. Bir maç daha atalım. Taş sandığını bir açalım arkadaşlar. Siz arkadan koyayım, hızlı gidiyorsunuz siz çünkü. Siz gidin şöyle. Bu seriye işte bu serinin devam etmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Öbür seriye öbür videoma çok ilgi geldi. Yani çok like geldi. Ya denmez de işte like geldi arkadaşlar, çaktırmayın. Yakında soru cevap videosu da gelecek. Onu da izlemeyi Emir yapamaz hashtag Emir yapamaz hashtag ile bu videonun altına yorum yapın arkadaşlar. Ben o yorumları bir dahaki videoda yapacağım. Son bir maç daha girelim çıkalım.
İnşallah rakip bulacak. İnşallah bulacak. İnşallah bulacak yani. Heh, buldu. İnşallah bunu da alırız yani. Seni şöyle yaparım. Sana şöyle bir şuraya bir tanecik yavru ejderha koyalım. Bir tane prens mi var? Prens bize yetmez kardeş. Bize prense gelme. Ya. Adam 2 level arkadaşlar. Adam da prenses var. Prens var. Prenses ne ya? Bir kere daha koyarsın. Bam. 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 Yavru ejderha gönderelim arkadaşlar. Prens koyacak. Koyarsa. Dedim. Şimdi senin prensine şöyle bir alev topu koyalım. İşledi mi? İşlemedi. Yani ölmedi yani ya. Çok sıkıntı oldu. Şimdi bombacıyı koyalım. Adam prenses prens koyacak. Hep prenses diyorum ya. Aklım nerede prenses takıldıysa artık. Bir de şunu koyalım. Şövalye ve de bir de mızraklı goblinler. Bir de bu, bir de bu. Her türlü biz alacağız yani. Ya prens koyacak bak.
10 9. Biz kazandık. GG. Çok rahat. <laughs> İyi oyunda tabii iyi oynanacak yani. Şöyle bir taş sandığımızı açalım. İnşallah prens çıkar. Bir şey çıkmadı yani. Evet arkadaşlar, burada bu videonun burada sonuna gelelim. Bunun daha çok Clash Royale videosunun gelmesini istiyorsanız eğer arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Şimdi videomuzu burada en az arkadaşlar 100 like gelirse çok mutlu olurum. Şimdi burada videomuzu bitirelim ve kendinize bakın. Hoşçakalın.